Babalar Günü'nde son zamanlardır, son birkaç senedir e, en çok sattığımız ürünler arasında tezbih. Hem kehribar tezbihler hem de arkamızda görmüş olduğunuz tarzda gümüş tezbihler de rağbet görüyorlar. Tabii şu anda en çok rağbet görenler kıymetli olanlar kehribar, e, damla kehribarı dediğimiz ve sıkma Osmanlı sıkma grubu tezbihlerimiz rağbet görüyorlar tabii. Tezbihe şu anda herkes rağbet gösteriyor. Gelen müşterilerimizin hepsi babalarına da kendilerine de tezbih alıyorlar. Yani hani tezbihe özellikle e, şu kişi rağbet gösteriyor ya da şu kişiler rağbet gösteriyor diye bir şey diyemez. Tezbihi yediden yetmişe herkes rağbet gösteriyor tezbihe.
Fiyat ne olur be baba bunu?
elli iki nokta dokuz yani olabilecek fiyatı doğrultusunda diyeceğim abi.
Evet.
elli iki buçuk çarpı altı bin sekiz yüz elli. Abi bu tezbihi şu anda yani verebileceğim en son fiyatıyla on dokuz bin lira. O da dost işi tanıdık.
on dokuz. Ya da bir şey bir daha bir şey yap. Son fiyatları.
Abi inan sondur. Normalde fiyatı yani bu tezbihin yirmi beş otuz bin lira civarındadır. Emin ol bu dost işi, dost işi fiyattır.
on yedi bin lira hayırlı olsun. on yedi bin lira hayırlı olsun.
Abi on dokuz bin emin ol hatırlı fiyat. Sana olur fiyatıdır yani.
on yedi buçuk yapalım.
on dokuz iyidir abi.
on yedi buçuk sen söyle hemen para çık.
elli iki dokuz çarpı elli çarpı altı bin sekiz yüz elli. Abi sana on sekiz buçuk olsun, beş yüz daha almayayım. Emin ol çok çok iyi fiyat vermişim.
Hayırlı olsun abi. Bunu say.
Allah razı olsun abi.
Bunu say bakalım.
Hı.